Herkese selam arkadaşlar. Needion'dan hepinize merhabalar. Bugün sizlerle iPhone 12 ailesinin en küçük ama güç olarak abilerinden hiç de geri kalmayan modeli iPhone 12 mini'yi inceleyeceğiz. Bu videomuz diğer videolardan biraz farklı olacak. Çünkü bu iPhone 12 ailesiyle ilgili çektiğimiz 3. video. Ve iPhone 12 ailesindeki bütün telefonlar neredeyse birbiriyle aynı olduğu için sizi daha fazla sıkmak istemedik. Sadece bu cihazla ilgili diğer aile üyelerinden ayrı olarak söylemek istediğimiz birkaç şey var. İsterseniz ürünün özelliklerine geçelim. Daha sonra ürünle ilgili yorumda bulunacağız. Telefon tasarımına baktığımızda iPhone 12'den pek de bir farkı bulunmuyor. Sadece ebat ve ağırlığı değişmiş. Telefon 131.5 mm yüksekliğe, 64.2 mm genişliğe, ayrıca 7.4 mm kalınlığa sahip. Ve telefonun ağırlığı sadece 135 gram. Telefonun ebatlarına ve ağırlığına baktığımızda telefon tamamen tek elle kullanım için tasarlanmış. Yıllardır bu kadar rahat tek elle kullanılan telefonla karşılaşmamıştık. Telefonun ebatları ve ağırlığı dışındaki tüm tasarım detayları iPhone 12 ile aynı. Alüminyum çerçeve, ceramic shield, IP68 suya ve toza karşı koruma gibi tüm detaylar iPhone 12 mini'de de bulunuyor. Ayrıca iPhone 12'de sunulan tüm renk seçenekleri iPhone 12 mini'de de bulunuyor. Ekran konusunda ise tüm iPhone 12 modellerinde aynı ekran kullanılmış. Cihazda 5.4 inç boyutunda OLED panele sahip Super Retina XDR ekran bulunuyor. Ekranımız 1080'e 2340 piksel çözünürlüğe ve 476 ppi piksel yoğunluğuna sahip. iPhone 12 ailesindeki en yüksek piksel yoğunluğuna sahip iPhone 12 mini telefon ile standart bir video izlerken telefonumuz 625 nit parlaklığa, HDR bir video izlerken de 1200 nit parlaklığa ulaşabiliyor. Kameralara baktığımızda ise iPhone 12'de yer alan bütün kameraların iPhone 12 mini'ye de konduğunu görüyoruz. Önde 12 megapiksel çözünürlüğünde f2.2 diyafram aralığına sahip geniş açı selfie kamerası bulunuyor. Selfie kameramız ile 4K 60 fps veya 1080p 120 fps video kaydı yapabiliyoruz.
Herkese selam arkadaşlar. Needion'dan hepinize merhabalar. Şu anda iPhone 12 mini incelemekteyiz. Eğer telefondan video kaydederseniz sesiniz aynen bu şekilde çıkacak. Çok sıcak.
Arkada ise sırasıyla 12 megapiksel çözünürlüğünde f1.6 diyafram aralığına sahip geniş açı kamera ve yine 12 megapiksel çözünürlüğünde f2.4 diyafram aralığına sahip ultra geniş açı kamera bulunuyor. Arka kameralarımız ile 4K 60 fps veya 1080p 240 fps video kaydı yapabiliyoruz. Tabi yine iPhone 12'de olduğu gibi Dolby Vision HDR video kaydı alırken 4K 30 fps video kaydı yapabiliyoruz.
Donanım özelliklerine baktığımızda da iPhone 12 geleneği bozulmamış. İşlemci olarak iPhone 12 mini'de de 5 nanometre teknolojisiyle üretilen A14 Bionic işlemcisi yer alıyor. RAM olarak da iPhone 12'de olduğu gibi 4 GB RAM bulunuyor. Pil kapasitesine baktığımızda ise 2227 mAh'lik bir pil görüyoruz. Pil kapasitesinin bu kadar düşük olmasına rağmen iPhone'un düşük güç tüketimiyle normal kullanımlarda bir pil bir günü rahatlıkla çıkartabiliyor. Oyun testimizde aldığımız sonuç ise bizi oldukça memnun etti. iphone 12 mini ile 10 dakika boyunca en üst grafik ayarlarında Call of Duty Mobile oynadık. Oyuna başladığımızda şarjımız %70'ti. 10 dakikanın sonunda şarjımız %67'ye indi. Evet Rafet, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Rafet bizim her şeyimiz. Çekim öncesi sen bana bayağı bir bahsettin. Biraz da kameralarını da bahset bakalım. Neden teknoloji dünyası iPhone 12 mini'yi şiddetle öneriyor? Neden YouTube'daki her teknoloji kanalında neredeyse bu telefon övülüyor?
Şöyle söyleyebilirim. Bence iPhone 12 mini Apple'ın bu zamana kadar ürettiği en iyi telefon. Ama aynı zamanda Apple'ın üstünde fazla durmadığı da bir telefon. Hani birçok teknoloji uzmanı gibi beni de şaşırtıyor. En çok iPhone 12 mini üstünde dururlar diye düşünürken neredeyse yokmuş gibi davranıyor. Fazla reklamlarıyla şey yapmıyor. Aynı şekilde son kullanıcıda da iPhone 12 mini'ye karşı bir ilgisizlik var ki bunun muhtemelen en büyük sebebi boyutu. Şu iPhone 12 mini iPhone 12 ailesindeki en uygun fiyatlı telefon ama yine de fiyatına baktığımızda hani ucuz da diyebileceğimiz bir telefon değil. Muhtemelen de insanlar hani bu kadar para verip bu kadar küçük ekran telefonu niye alalım diye düşünüyor olabilirler.
Büyük ekran telefonlara alışmışız. Ürün ebatlarına baktığımızda gerçekten insana garip geliyor. Mesela ben şu an sanki bir oyuncak telefon tutuyorum elimde. Sen tasarım hakkında ne düşünüyorsun?
Bence tasarım olarak bu ürün Steve Jobs'ın felsefesinin şekle bürünmüş hali. Hani kısaca açıklamak gerekirse Steve Jobs'a göre telefonlar her zaman tek elle kullanılması gereken cihazlardı. Buna göre bütün telefonları tasarlıyordu. Rakipleri büyük ekran telefonlar üretmeye devam ettiğinde bile Apple inatla tek elle rahat şekilde kullanılabilecek telefonlar üretiyordu. Ta ki Steve Jobs öldükten birkaç yıl sonra büyük ekran telefonları üretmeye başladı. Yani şu anki duruma baktığımızda Steve Jobs yanılmış gibi gözüküyor. Ama tabii birkaç yıl sonra ne olur bilemeyiz. Hani belki birkaç yıl sonra büyük bir kırılma yaşanır ve insanlar büyük ekran telefonları kullanmaktan vazgeçip yeniden küçük ekranlı ergonomik telefonları kullanmaya başlar. İnşallah da öyle olur. Temennim o yönde.
Neden öyle söyledin ki?
Bence çünkü iş çığırından çıktı artık. Hani eskiden belki hatırlayanlar vardır, phablet denilen bir terim vardı. Telefon için büyük ama tablet için küçük ekrana sahip telefonlara deniyordu. Mesela en büyük örneği Samsung'un Note serisi telefonları phablet diye geçiyordu.
Ama artık bütün telefonlar o kadar büyük ekran sahip ki artık bu terimi kullanmaya ihtiyaç kalmadı. Açıkçası iPhone 12 mini'yi ilk elime aldığımda ben de bu telefonu kullanamam, çok küçük demiştim. Ama telefonu açıp kullanmaya başladıktan birkaç dakika sonra bütün fikrim değişti. Telefon ergonomik açıdan inanılmaz rahat. Yani şunu çok net bir şekilde söyleyebilirim. Tek elle telefon kullanmayı inanılmaz özlemişim.
Telefonun ergonomisine aşık olmuşsun, onu anladık. Peki ekran için ne düşünüyorsun? Yani bu kadar küçük bir ekran kullanışlı mı, kullanışsız mı?
Yerine göre kullanışlı, yerine göre kullanışsız diyebilirim. Telefon oldukça küçük bir ekrana sahip. Aynı zamanda iPhone 12'den de daha düşük bir çözünürlüğe sahip. Ancak küçük ekranı sayesinde ekranın piksel yoğunluğu 476 ppi'ye kadar yükseliyor. Bu da hani kısaca şu demek oluyor. iPhone 12 ailesindeki en iyi görüntü kalitesine sahip telefon iphone 12 mini. Bu hani öyle kendi gözümüzle fark edebileceğimiz çok büyük bir fark değil ama sonuç olarak burun farkıyla da olsa görüntü kalitesi konusunda kendi ailesi içinde zirvede şu anda. Deneyim olarak beni arada bıraktı diyebiliriz. Hani video izlerken beni rahatsız etmedi açıkçası. Ama hani şunu da belirtmemde fayda var. Ben hani telefondan böyle dizi film tarzı uzun soluklu videolar izleyen birisi değilim. O açıdan bende bir rahatsızlık yaratmadı. Ama şimdi alacak birisi telefonda uzun süre böyle dizi film o tarz şeyler izleyen birisidir. Onu belki memnun etmeyebilir. Oyun konusunda şöyle bir durum oldu. Flappy Bird, Candy Crush gibi hyper casual tarz dediğimiz tek elle rahat oynanabilen oyunlarda herhangi bir sıkıntı yaşamadım açıkçası. Ama PUBG, Call of Duty Mobile o tarz böyle daha karmaşık kontrollere sahip oyunlarda biraz sıkıntı yaşadım. Yani oyun oynarken sık sık böyle yanlış butonlara bastığım oldu. Bir de hani o tarz oyunları oynarken şöyle bir rahatsızlığım oldu. Ekran zaten küçük. Bir de benim parmaklarım maşallah gördüğünüz üzere bayağı büyük. Ekranın çoğunu benim parmaklarım kapladığı için biraz bende rahatsızlık yarattı. Hani çok özetleyecek olursak şöyle kısaca, ekranın görüntü kalitesi gerçekten çok iyi. Muhteşem bir ekranı var. Ama küçüklüğünden dolayı kullanıcı deneyimi açısından verdiği tatmin kişiye göre değişir.
Yani oyun oynarken tek problem büyüklüğüyle ilgili. Yoksa performans konusunda bir sorun yok. Yanlış anlaşılmalara mahal vermemek için söylüyorum.
Performans konusunda herhangi bir sıkıntı yok. Performans konusunda oynatmayacağı oyun yok zaten şu an.
Oraya da geleceğiz zaten. O halde kameralara geçelim. Deneyimlerin bize kameralar hakkında ne söylüyor?
Açıkçası selfie kameraları zaten biliyorsun bütün iPhone 12 modellerinde aynı kamera kullanıldı. O yüzden artık 3. defa teknik detaylarından bahsetmeye gerek yok. Gayet güzel bir şekilde çalışıyor. 4K 60 FPS video kaydediyor. Yani daha ne olsun. Ama arka kameralarda bariz görülen bazı farklar var. Şimdi iPhone 12 ve iPhone 12 mini ile Pro ailesi arasında arka kameralarda telefoto lens, lidar sensörü ve sensör bazlı stabilizasyon dışında bir fark yokmuş görünüyor ama Hem önemli hem de önemsiz diyebileceğimiz bir fark daha var. Pro ailesindeki sensörler iPhone 12 ve mini'dekinden daha büyük. Sensör büyüyünce ne oluyor? Sensör boyutunun artmasıyla birlikte fotoğraf ve video kalitesinde gözle görülür bir artış oluyor. Bu artış ne derece önemli? Hani şunu söylüyorum ben, hani aradaki fiyat farkını unutturacak kadar büyük bir fark mı? Bence değil.
Yani sonuç olarak sen kameraları beğendin.
Ben kamera performansından oldukça memnun kaldım telefonun. Hani açıkçası iPhone 12 mini alıp da kameraların performansından memnun kalmayacak biri olduğunu da sanmıyorum hani açıkçası. Yani çok über talepleri vardır kamera performansı konusunda. Onun dışında normal son kullanıcıyı bence fazlasıyla memnun edecektir.
Hadi bize donanımdan bahset biraz o zaman. Gerçi orada da değişen pek bir şey yok sanırım ama.
Görüntüde değişen bir şey yok ama aslında değişen birçok şey var. Şimdi iPhone 12 mini'de de diğer iPhone 12 ailesindeki üyelerde olduğu gibi Apple'ın 5 nanometre teknolojisiyle ürettiği A14 Bionic işlemcisi bulunuyor. Evet, hala piyasadaki en güçlü mobil işlemci ama sadece bu değil, hani asıl mevzu bence bu kadar küçük telefonda bu kadar güçlü bir işlemcinin bulunması. Hani hemen küçük bir örnekle göstereyim. Telefon alabilir miyim? Bu arkadaş iPhone 12 mini. Bu da birkaç ay önce incelediğimiz Samsung Galaxy S21 Ultra. Bu iki telefon arasında neredeyse yarı yarıya fiyat farkı var. Ve bu telefon bu telefonla neredeyse aynı güçte, hatta birçok konuda daha üst seviye performans veriyor.
Telefon güçlü olmasına güçlü. Ama ne bileyim sanki pil 2227 mAh biraz düşük değil mi? Yani istediği kadar güçlü olsun. Mesela telefonun şarjı gün ortasında bitti. Bir anlamı yok.
Bence pil kapasitesi yeterli. Hani daha yüksek olsa tabii daha iyi olurdu ama o zaman da kalınlıktan feragat etmeleri gerekiyordu. Oyun testimizde zaten insanlara aşağı yukarı bir fikir vermiştir. Telefon çok düşük bir pil kapasitesine sahip olmasına rağmen normal kullanımlarda bir günü rahat çıkaracaktır. Sadece hani daha önce de videonun içinde bahsettik. Eğer hani çok sıkı bir oyun oynayan biriyseniz hani mobil telefonlarda, o zaman pil kapasitesi sıkıntı yaratabilir.
Yani şu an iyi diyorsun. Günlük kullanım.
Gündelik kullanımlar için gayet ideal.
İyi, öyle diyorsan. Telefona aşık olmuşsun belli. Peki toparlayacak olursak, serenat falan yakmadan telefon hakkında neler söylemek istersin?
Bence şu an telefon almayı ya da telefonu değiştirmeyi düşünen herkes iPhone 12 mini'yi kesinlikle düşünmeli. Eğer hala şüpheniz varsa herhangi bir mağazadan gidip sadece bir 4-5 dakika incelemeniz bile yeterli. Ama sadece inceleyin. Satın almayı yine bizden yapın. Mağazada inceleyin, bırakın.
Hem yurt içinde hem yurt dışında birçok teknoloji uzmanı şu anda iPhone 12 mini'ye geçmiş durumda. Benim takip ettiklerim arasında Jonathan Morrison, Mr. Who Set the Bus, Nick Ackerman ve sevgili Faruk Korkmaz, sosyal medyada bilinen adıyla iPhone da var. Bu kullanıcıların hepsi Samsung Galaxy S21, iPhone 12 Pro Max gibi telefonlardan iPhone 12 mini'ye geçiş yapmış insanlar. Ve yani sadece bunlar da değil, daha birçok teknoloji uzmanı bir bir iPhone 12 mini'ye geçiyorlar. Özellikle Faruk abinin Twitter adresini takip edebilirler bu konuyla ilgili. Faruk abi Twitter adresinden hem iPhone 12 mini ile ilgili uzun kullanım deneyimlerini hem de iPhone 12 mini ile yaptığı çekimleri sık sık paylaşıyor. Ben de telefondan inanılmaz memnun kaldım ve kesinlikle yeni alacağım telefon iPhone 12 mini olacak. Yani açık söylemek gerekirse bize bu zamana kadar birçok cihaz geldi inceleme için. PlayStation 5'ten beri açıkçası beni en çok heyecanlandıran cihaz bu oldu. O yüzden herkese şiddetle tavsiye ediyorum.
Peki telefonun son olarak artı ve eksilerine gelelim.
Telefonun artıları için tasarımını ve kesinlikle ergonomisini ve performansını söyleyebilirim. Eksilerine gelecek olsak diğer iPhone 12 modellerinde söylediğimiz gibi hani ekran tazeleme hızı ve düşük pil kapasitesi dışında ekranla ilgili sadece ekstra şey söyleyebiliriz. Ekran hani ne kadar bence güzel olsa da maalesef ebatından dolayı herkese hitap eden bir ekran değil.
Hadi puanlamayı da yapıver o zaman.
Tamam. Telefon benden tasarım konusunda 10, özellikler konusunda 10, performans konusunda 10, kameralarda 9 ve pil konusunda 8 puan aldı. Ortalamaya vurduğumuzda da benden aldığı puan 10 üzerinden 9.4, oldukça yüksek bir puan aldı.
Güzel. Hadi seni uğurlayalım artık. Çünkü kapanışı yapacağız.
Görüşürüz.
Bu telefonu başka mağazalarda deneyip Needion'dan satın almak için aşağıdaki açıklamalarda bıraktığımız linke tıklamanız yeterli. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.